Her sabah güneş yeniden doğar ve her yeni gün hayatın sana verdiği bir hediyedir. Bazen zorlanacaksın, bazen düşeceksin. Ama unutma, düştüğün yer seni tanımlamaz, kalkışın seni tanımlar. Her büyük zafer küçük adımlarla başlar ve her büyük hayal bir karar ile gerçeğe dönüşür. Yorgun hissediyorsun, biliyorum ama yorgunluk geçicidir. Gurur ise sonsuz. Sadece bir adım daha at. Sadece bir kez daha dene. Çünkü potansiyelin hayal ettiğinden daha büyük. İçindeki gücü hisset çünkü o güç seni hayallerine taşıyacak. Hayat bazen seni sınayacak. Rüzgar sert esecek, yollar taşlarla dolacak. Ama unutma, fırtına bile bir süre sonra diner ve ardından güneş açar. Sen fırtınayı aşabilecek kadar güçlüsün. Sen dünyaya iz bırakabilecek kadar özelsin. Başkalarının ne dediğini düşünme. Hayallerin onların sınırlarını aşar. Senin yolculuğun, senin hikayen. Ve bu hikaye henüz yeni başlıyor. Şimdi derin bir nefes al. Bu dünyada yapacakların var. Başarı senin hakkın. İlerlemeye devam et. Çünkü durduğun an hayallerin senden uzaklaşır. Kalk, yola çık ve dünyaya kim olduğunu göster. Çünkü sen her şeyin en iyisini hak ediyorsun.